dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. İşçi arkadaşlarım, emekçi arkadaşlarım. Promosyon anlaşmasıyla sizlerin karşınızdayım. yirmi dört nokta beş yüz T L, yirmi dört bin beş yüz T L promosyon ödemesi gerçekleşecektir arkadaşlar. Ekim ayının herhalde sonu olacaktır. Detayları si-, şimdi sizlerle birlikte bakacağız. Öncelikle arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bu kanal YouTube kanalında en büyük işçilerin en büyük kanalıdır arkadaşlar. İşçilerle ilgili haber yapan en büyük kanaldır arkadaşlar. Bunu da unutmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar, değerli Ankara Üniversitelileri, iki Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde İş Bankası ile yapılan promosyon sözleşmesine istinaden her bir personelimize on bin dokuz yüz otuz T L promosyon ödemesi yapılmıştı önceden. Arkadaşlar görüyor musunuz? iki Temmuz'da yapılan, evet yakın bir zamanda değil. iki bin yirmi bir tarihinde on bin dokuz yüz otuz geçen sene için yani bence çok bir iyi bir para yani. Geçen sene mesela olan promosyonlar da üç bin dört bin bu civarlardaydı. Şimdi ise arkadaşlar promosyon miktarının güncellenmesine ilişkin İş Bankası ile yeniden görüşmeler gerçekleştirilerek on bir Ekim'de iki bin yirmi iki tarihinde ek bir protokol düzenlenmesi yapıldı. Buna göre de arkadaşlar Ekim ayı içerisinde personel hesaplarını yatırılacak olarak, e, yatırılan, e, ödeme yirmi dört nokta beş yüz T L olacaktır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Aynı bankayla anlaşma yapılmış. Yine de fiyat olarak iyi çünkü geçen sene bir sene geçmiş üstünden on bin verilmiş, şu ansa yirmi dört bin beş yüz. Yani daha feshedilmeden, e, bir promosyon üzerine ödeme yapılmış, güncelleme yapılmış. Çok iyi bir haber arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı güzel günler dilerim.